Hey. Um, biraz konuşabilir miyiz? Sadece... Sadece bu durum hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. E, yani eğer senin için de sorun değilse. Olan biten hakkında düşünüyordum ve yani ikimiz de kırıcı şeyler söyledik. Ve özür dilerim. Öyle demek istemedim, biliyorsun. Sinirlenince ne dediğimi bilmiyorum. İkimiz de üzgünüz. Yani en azından ben üzgünüm. Daha ağırdan almalıydım. O kadar... O kadar ileri gitmemeliydim. Bana öyle şeyler deyip kıskançlık krizine girdiğinde yani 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 ama her neyse. Ne demek istediğimi anladın sanırım. Ama sinirlenmemin en büyük sebebi bu, bu ilişki. Şu ana kadar ki en mutlu olduğum ilişki ve öyle ufak tefek şeylerden dolayı mahvolsun istemiyorum. Ne zaman böyle bir kavga edecek olsak korkuyorum. Seni kaybetmekten.
Aptal gibi hissediyorum. Ve sana söyleyemiyorum bunları. İçimde kalıyor sürekli. Her kavga ettiğimizde yaşıyorum bu korkuyu. Sadece seni kaybetmek istemiyorum. Tamam mı? Şu ana kadar hiç böyle hissetmemiştim. Benim için önemlisin. Biraz aptalca geliyor kulağa. Böyle kavgada pişman olacağım bir şey çıkınca ağzımdan sanki sanki olduğum yerde elektrik çarpıyor. Seni üzdüğümü fark edince de saçımı başımı yolasım geliyor. Tamam. Bak. Konuşup çözemeyeceğimiz bir şey yok. Seni o kadar seviyorum ki. Ne kadar düşünüyorum biliyor musun? Geleceğimizi. Birlikte yapmak istediğim şeyleri. Özür dilerim. O kadar da önemli değil ne de olsa. Hey, hey, gel buraya. Özür dilerim. Seni gene mi üzdüm? Biliyorsun bende keçi inadı var. Haksız olsam da... Evet. Batırdım değil mi? Her şeyi. Şşş. Tamam. Ben haksızım. Özür dilerim. Bir daha böyle bir şey olursa oturup konuşalım. Tamam mı? Yanlış anlaşılmalardan dolayı birbirimize küsmeyelim. Gel buraya.
Tamam. Geçti. Sensizliğe dayanamam ki ben. Hele o... <laughs> o gülüşüne. İşte bundan bahsediyordum. Kim benim güzel kızım? Hı? Kim? Evet. Sensin. Niye öyle... öyle sarılıyorsun? Ne oldu? Anlamadım. Niye öyle bakıyor? Oo. İyice sarıl bana. Gel şöyle kucağıma. Ha? <laughs> Nereye olacak? Yatak odasına. Geç şöyle. <laughs> Pardon. Bir yerine bir şey olmadı değil mi? Şimdi benden özür dileyecek misin? Yoksa zorla mı söyleteyim? Ha? Aferin kızıma. Şimdi gel bakalım.